Dostlar merhaba, hoş geldiniz. E, borsamızdaki yani dünya genelindeki borsaların son durumuna bir genel bakalım, genel bir toparlama yapalım. E, Amerika borsalarındaki yani Nasdaq'taki, Nasdaq'taki arkadaşlar, özellikle Nasdaq'taki son duruma bir bakalım, analiz edelim. Çünkü Amerika borsası sıkıntıya girince tüm dünya sıkıntıya giriyor arkadaşlar. E, şimdi gündemde de haberler var. E, bir virüs artıyor durumu var arkadaşlar. Yeni bir zaten bir virüs çıktı ortaya. Bunun artışı. E, ortalık yine iyice karıştı. Amerika ve Avrupa bölgesinin e, kapanma durumu zaten var arkadaşlar. Kısmen kapanıyor. İkinci bir haber, e, F E D faiz arttırım kararının erkene çekilmesi gibi bir durum konuşuluyor arkadaşlar. Böyle bir haber piyasada dolanıyor. E, piyasadaki tedirginlik arttı arkadaşlar. Maalesef piyasadaki tedirginlik arttı. Peki Amerika e, Nasdaq bakalım arkadaşlar. Amerika'daki Nasdaq borsasına bir bakalım. Piyasanın tedirginliği grafiklere nasıl yansımış? Ee, Nasdaq bu arkadaşlar, Nasdaq burada rallisini yaptı. Gördüğünüz gibi büyük bir rally. Burada durakladı arkadaşlar. Burada sıkıntı başladı. Şimdi akıllarda iki soru var. Burası ara dinle, dinlenme bölgesi mi yoksa tepe oluşumu mu? Mal mı dağıtıyorlar? Burası tepe oluşumu olup aşağı mı sarkacak? Aşağı şelale mi olacak yoksa ara bölge dinlenme olup rally'e devam mı edecek arkadaşlar? Akıllardaki soru bu. Burada ilmik ilmik mal mı işlediler? Mal mı dağıtıyorlar? Gerçekten çok sıkıntılı bir pozisyonda şu anda. Dünya geneli için de sıkıntı oluşturuyor. Amerika zaten arkadaşlar tüm borsaların öncülüğünü yaptığı için yani böyle bir yazılı kaydı olmasa da bu durum böyle gerçekleşiyor maalesef. Tepe oluşumu olup mal dağıtımı ise zaten arkadaşlar mal dağıtımı bir günde olmuyor. Yani büyük hacim olduğu için lotlar fazla, bunların dağıtılması zaman alıyor. Peki buranın tepe bölgesi, hani mal dağıtım bölgesi olmadığı nasıl belli olacak? Şurada dirençler var arkadaşlar. Buradaki direnç kırılması gerekiyor. Bunun tepe oluşumu olmadığını söylememiz için buradaki dirençlerin kırılması gerekiyor. Bu dirençler kırıldıktan sonra üst bölgede yeni bir trend, yeni bir rally dönemine geçiş yapacak. Eğer bunu başarabilirse. Şu anda tabii ki gördüğünüz gibi güçsüz, aşağı düşüyor ve nereye geliyor? Sıkıntılı bölgeye geliyor. Aşağıdaki kanalın en alt bölgesine kadar inip kırma durumu var. Bakın burada iki defa kanalı kırmak için aşağı indi. Sıkıntı yarattı fakat yeniden yukarı toparladılar. Peki bu üçüncü, üçüncü inişte toparlayabilecek mi arkadaşlar? Tedirginlik had safhada. Burada toparlayamazsa sıkıntılar başlayacak. Şimdi arkadaşlar burada kesin yıkılacak demiyorum. Yani buna kesin diyemeyiz zaten. Kesin bir tepe oluşumu da diyemem. Ve buradan dönüş yapacak, dirençleri kırıp yeniden bir rally dönemine evrilecek de diyemeyiz. Zaten şu anda piyasada genel yorumculara bakarsanız kafalar çok karışık. Bugün siz Borsa İstanbul'da aşağı mı yukarı mı yön tayin edemiyorsunuz ya. Amerika'daki yatırımcı da şu anda yön tayin edemiyor.
Adamların burada planladığı, düşündüğü bir şey var. Bunu çözmemiz gerekiyor. Burası tepe oluşumu mu yoksa buradan dirençleri kırıp yeniden rally dönemine mi evrilecek? Yani bunu çözmemiz için gün ve gün takip etmemiz gerekiyor. Tepe oluşumunun grafiğini arkadaşlar ben size örnek olarak göstereyim. Hani diğer yatırım araçlarında tepe oluşumu zaten oluyor doğal olarak. Örneğin Bitcoin'de vardı arkadaşlar. Bitcoin'in grafiğinde bildiğiniz üzere çok Bitcoin'in grafiğinde çok sert bir rally dönemi yaşadık gördüğünüz gibi. Burada tepe bölgesi oluşuyor arkadaşlar. Burası mal dağıtım bölgesi işte. Burada malı dağıtıyorlar. Üst dirençler geçilemiyor ve aşağı doğru kırıyor. Üst dirençler geçilemediği her an bu oluşum için sıkıntı oluşturuyor. Güç kaybı oluşturuyor. Sonra da trend aşağı doğru kırılıyor. Bir örnek daha var arkadaşlar. Bizim borsamızda bir tepe oluşumunu göstereyim. Biz bir rally yapmıştık. Burada bin altı yüzlere gelmiştik. Tepe bölgesinde yine dirençleri geçmek için çabaladık. Fakat geçemedik. Sonra ne oldu? Güç kaybettik. Haber etkisiydi. Şuydu buydu. Aşağı doğru kırıldık. Ve sonrası geldi böyle. Şu an e, piyasa çok tedirgin arkadaşlar ve şu an piyasa aslında nötr diyebiliriz. Yukarı mı aşağı mı? Yön tayin etmek çok zor. Çünkü daha bir belli bir şey yok. Yön tayini hala yok. O yüzden günden güne trend değişebilir. Her gün takipte kalacağız arkadaşlar. Kendi borsamıza bir dönelim arkadaşlar. Bir, kendi borsamızın bir grafiğine bir bakalım. Burada gördüğünüz üzere çok hızlı bir rally yaşadık. Ve sonra aşağı saldılar. Yani bunu yabancılar arkadaşlar. Şimdi isim vermeyelim de. Yabancılar burada taht bu hisseleri çok sığ bir şekilde aşağı kasıtlı olarak saldılar arkadaşlar. Aşağı doğru bıraktılar. Ve alttan toplayıp bir tur daha attılar arkadaşlar. Bir tur daha buraya getirdiler. Şimdi ne oluyor burada? Buradan sert bir dönüş mü olacak? Bunun bir beklentisi var veya buradan yıkılacak mıyız arkadaşlar? Hala trend pozitif demek için erken, e, dikkatli olmamız gerekiyor. Şöyle bir sorunsal var. Acaba mal mı dağıtıyorlar? Ellerindeki malı tamamen dağıtamadılar mı? Böyle bir sorunsal var arkadaşlar. Tepkiler cılız. Çünkü öyle bir sıkıntı var. Tepkiler şu anda cılız. Ana tahtaların tepkileri biraz hafif kaldı. Mesela Eregli ile Arçelik e, çok hafif, çok basit tepkiler veriyor yani. Gitmiyor resmen. Rally döneminde Arçelik ve Eregli borsayı taşıyan tahtalardandı. Fakat şu anda duruldu ikisi de. Belirli bir tahtalarda bir pozitiflik var arkadaşlar. Evet ama kısmı, bir kısım tahtalarda da gerçekten bir negatif bir durum var. Burası garip ve e, Türk Hava Yolları bugün pozitif. O da garip. Yani ulaşımın şu anda gitmesi de bir garip. E, şu anda zaten ülkeler kapanıyor ve virüsün artış durumu var bildiğiniz üzere. Ama ulaşım gidiyor. Burada bir gariplik var arkadaşlar. Burayı çözmek bir sıkıntı. Neden böyle yapıyorlar?
Dostlar velhasıl e, her şeye hazırlıklı olmamız gerekiyor. E, ben hani kimin nereden maliyetlen-, maliyetlendiğini bilemiyorum. Kimseye al-sat tavsiyesi vermiyorum. E, sadece şu anda çok karmaşık ve çok zor karar alınacak bir durum içerisindeyiz. E, hiç kimse size hedef yukarı, trend pozitif diyemez veya trend aşağı kırıldı, şelale, şelale oluyoruz diyemez. Şu anda arada kaldık. E, nötr bir durumda gidiyoruz. E, dikkatli olacağız. Amerika'nın kırılımını ben takip ediyor olacağım arkadaşlar. Orası biraz önem kazandı. E, belirleyici olabilir. E, dostlar genel bir durum değerlendirmesi yaptık. E, söylemlerim alsat tavsiyesi içermez. Sadece bilgilendirme amaçlıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlı günler diliyorum.